Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Selamünaleyküm dostlar. Şu kulaklığımızı takalım da hiç duymuyorum yoksa ya.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Şunu bir türlü çözemedim.
Alacakaranlık devri bitiyor.
Bunun da şarjı bitmediyse tabii.
Şimdi şafak vakti. Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum.
Şey mi var ya?
Huzurlu günler uğruna.
Kankam neredesin ya? A F K mı gene?
Saldır!
Lira mı dolaşım aldı? Kaç kişi dolaşım aldı ya?
Oklarım daima hedefini bulur. Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olacak. Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet. Bunlar her avcının kurallarıdır. İşgalcilere merhamet yok.
Kardeş artist misin sen, hayırdır? Ah kaçırdım ben.
Son vatanımız Azria için.
Bırak kaçsın, zaten midem bitti.
İlk kan.
Bana da buradan görüş vermek lazım ki birileri arkamızdan dans gelmesin.
Cevabımı oklarımla veririm. Ay ebediyen üzerimize parlasın.
Bunda mı can biraz?
Düşmanı katletti. Düşman kaplumbağayı katletti. Geri çekil.
Bak sen bak yanlışsın ha. Manam bitti benim.
Stratejik bir geri çekilme.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Hadi.
Bu orman yanabilir, ay karanlığa gömülebilir.
Burada biri mi var lan?
Lakin umudumuz asla solmayacak.
Çekil.
Ne kadar acı çeker, ay ışığı benimle.
Ulti boşa gitti.
Ormandan bir armağan. Azya'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet dilenecek.
Arkadaşın katledildi. Ulti kullanıma hazır.
Yay telinin o ince sesi biz elfler için savaş borazanıdır.
Biraz sabır.
Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum. Huzurlu günler.
Niye buraya hiç hasar gelmiyor ya?
Geri çekildi. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Ay ebediyen üzerimize parlasın.
Geri çekil.
Ya!
Saldır.
Mana bitti.
Harika oyun.
Yumuşak ay ışığı yaralarımı iyileştiriyor.
Kaplumbağaya saldır. Kaplumbağada toplanın.
Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet. Bunlar her avcının kurallarıdır.
Katledildi. Kaplumbağayı katledildi. Arkadaşın katledildi.
Adama hiç hasar veremiyoruz lan. Bu nasıl iş ya?
Bağladı.
Bir fırtına çıkmış, can çalması da yok. Ne saçma bir şey lan bu. Bas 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 bas. Demek ki avlusuna uzak duracağız.
Ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak.
Yapacak bir şey yok. İtemlerde ne durumdayız? Fırtına ne zaman çıkıyoruz? Daha var yolumuz ya.
Saldır.
Altı. Buradan oraya gidene kadar beş saniye geçecek herhalde.
Düşman kana doymuyor.
Ne kadar acı çekersek çekelim, ay ışığı benimle.
Arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Ay ışığı her zaman tarafsız ve ormanın her köşesine zarafet yağdırır.
Öldü. Gittim peşimize.
Kendini aştı.
Ay kayboluyor.
Nasıl gördün lan sen beni orada? Ha gerçi şeyin yengeç dışarıdaydı. Kafama tüküreyim.
Kuleniz yıkıldı. Saldır.
Hilda, Hilda.
Mini haritaya dikkat et.
Savaşa dönmeye hazırım.
Yetişecek miyim acaba? İşin ilginç tarafı kulelerde öndeyiz.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ezip geçiyor. Düşman katledildi.
Ay ebediyen üzerimize parlasın.
Geri çekil.
Ah!
Katledildin.
Ah!
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Ana! Siliyorum lan oyunu. Şaka yaptım tabii.
Bir gece bir seçim.
Eren lütfen ya.
Düşman kaplumbağayı katletti. Kuleniz saldırı altında.
Savaşa dönmeye hazırım.
Ya bunu kimse görmüyor mu? Herif geliyor buradan sürekli.
Düşman kana doymuyor. Geri çekil. Aman vermiyor.
Hayır bir bozulma spayla nasıl bu oyuna geçti la bu herif?
Azria'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet dilenecek.
Ormana devam.
Ya! Ha! Gayemden geri dönmeyeceğim.
Kuleniz yıkıldı. Buraya kadar. Buraya kadar. İki de iki.
Arkana bak. Ben oradayım.
Saldır. Saldır.
Bu orman yanabilir. Ay karanlığa gömülebilir. Lakin umudumuz asla solmayacak.
Düşman katledildi.
Ya şu orta kuleyi aldılar mı var ya oyun bütün değişiyor ya. Söyleyeceğim şimdi.
Katledildi.
Neyse biliyorsunuz Miya oyun sonu karakteri. Birazdan içlerinden geçecek diye tahmin ediyorum.
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
Yay telinin o ince sesi, ay ışığı benimle.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Geri çekil. Arkadaşın katledildi.
Son vatanımız Azria'ya. Dilerim ay sana Merhamet eder.
Ya Hera ne olursun ya.
Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olacak.
Yapıyorsun bu sporu kral.
Arkana bak. Ben oradayım.
Başkan emin misin onu alacağım, alabileceğinize?
Gayemden geri dönmeyeceğim. Başarılı bir av daha. Cevabımı oklarımla veririm.
Ne istemişsin? Niye oyun sonu karakteri? Ama düşmemesi lazım tabii.
Geri çekil.
Biraz avuk çok sıkıntı ya.
Bir geri çekilme.
Minyonu bana bırak. Minyonu bana bırak.
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz.
Oraya geleceğim de.
Ay ışığı her zaman tarafsızdır ve ormanın her köşesine zarafet yağdırır. Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum.
Tamam.
Huzurlu günler uğruna. Ay ebediyen üzerimize parlasın.
Saldır. Arkadaşın katledildi.
Yok.
Seri katil.
Kutsal ay ışığında yok oluşun tadını çıkar.
Efsanevi. Bir kuleyi yıktın.
Oklarım daima hedefini bulur.
Hera lütfen.
Takımın bir kule yıktı. Bir kuleyi yıktın.
Kaotik silah.
Geri çekil.
Aha.
İşgalcilere merhamet yok. Dilerim ay sana merhamet eder.
Saldır! Takımın bir kule yıktı. Saldır!
Ay ışığı benimle.
Kaçtı be. Peh. İyi suyla sıçtım ya. Benim dönüyor var ya. Birkaç sene içinde ölürsem hesabımı dondurun, tamam mı? Mobile Legends sana diyorum. Adamsınız ya. Şey işte iyi oynamış ha Psiko. Harbiden güzelmiş. Şunları da verelim. Oynarlar. Neyse, teşekkür ederim. <clears throat> Tamam mı, devam mı? Tamam.